Merhaba. Kararsız Okur'un zihnindeki sis perdesini aralayan program GergedanOkur başlıyor. Bugün masamızda Rutger Bregman'ın Çoğu İnsan İyidir, yeni bir insanlık tarihi var. Şöyle bir düşünelim. Hep bize ne öğretildi? İnsanlar bencildir, değil mi? Kriz anında hemen kendini düşünür. Medeniyet dediğinde incecik bir zar kazıyınca altından vahşi doğa çıkar falan. Peki ya bu doğru değilse? Yani ya insan aslında doğası gereği işbirliğine, iyiliğe daha yatkınsa? İşte bugün Rutger Bregman'ın bu oldukça kışkırtıcı tezini ve sunduğu ilginç kanıtları senin için masaya yatırıyoruz. Felaket anlarında gerçekte ne oluyor? O çok bilinen psikoloji deneyleri bize ne anlatıyor aslında? Ya da haberler, dünyayı algılamamızı nasıl etkiliyorlar? İnsan doğasına dair bu daha umutlu, daha tazeleyici bakış açısını keşfetmeye hazırsan haydi başlayalım.
Bregman'ın temel çıkış noktası aslında çok net. Thomas Hobbes'tan Gustave Le Bon'a kadar gelen o köklü fikre, yani insanın özünde kötücül olduğu düşüncesine karşı çıkıyor. Hani şu meşhur cila teorisi vardır ya.
Evet, evet. Medeniyet sadece bir parlaklık, en ufak sarsıntıda dökülür gider denir.
Aynen. İşte Bregman diyor ki belki de tüm kanıtlar tam tersini gösteriyordur. Ya o cila sandığımız şey aslında doğamızın kendisi ise?
Bu gerçekten de çok yerleşik bir kanı. Peki Bregman bu teoriyi çürütmek için nelere bakıyor? İlk akla gelenler herhalde en zor zamanlar, değil mi? Krizler, felaketler falan.
Kesinlikle oradan başlıyor. Mesela İkinci Dünya Savaşı, Londra'nın bombalandığı Blitz dönemi. Ne bekleniyordu? Kaos, panik, yağma, ahlaki çöküş.
Tam bir felaket senaryosu yani.
Evet. Ama Doktor John McCurdy gibi o dönemi yaşayanların gözlemleri bambaşka. Panik yerine müthiş bir dayanışma var. Korkuyla dalga geçen bir mizah anlayışı. Büyük bir cesaret. İnsanlar o medeniyet basamaklarından düşmemiş, aksine birbirlerine tutunarak yükselmişler sanki.
İlginç. Peki bu sadece savaş gibi ekstrem bir duruma mı özeldi yoksa başka örneklerde var mı?
Olmaz mı? Çok var. Mesela Titanic batarken ya da daha yakın tarih 11 Eylül saldırıları. Hayatta kalanların anlattıkları hep benzer yönde. Öyle büyük bir panik yaşanmamış. İnsanlar şaşırtıcı derecede sakin kalıp birbirlerine yardım etmeye çalışmışlar. Hatta o meşhur "önce sen geç" durumu var ya.
Evet, filmlerden falan biliriz.
İşte o gerçek. Sonra Katrina kasırgası sonrası New Orleans. Medya ne çizdi? Anarşi, yağma görüntüleri.
Ama sahada araştırma yapanlar ne görmüş? Tam tersine, kendiliğinden gelişen toplum yanlısı davranışlar, büyük bir işbirliği dalgası. Hatta Rebecca Solnit buna çok çarpıcı bir isim veriyor. Seçkin paniği.
Seçkin paniği? O ne demek?
Yani aslında paniğe kapılanlar halkın da kendileri gibi bencilce davranacağını, kaos çıkaracağını düşünen yöneticiler, medya oluyor genelde. Halkın kendisi değil.
Vay canına, bu ilginçmiş. Yani korku halkın vahşileşmesinden çok yöneticilerin bu varsayımından bu kaynaklanıyor biraz da.
Öyle görünüyor. Bregman'ın işaret ettiği noktalardan biri bu.
Peki sadece dış olaylar mı bizi böyle etkiliyor? İnançlarımızın rolü ne bu iyi kötü algısında?
İnancın gücü inanılmaz tabii. Plasebo etkisini düşün mesela. Etkisiz bir hap sırf işe yarayacağına inandığın için seni iyileştirebiliyor.
Evet, bunu duymuştum.
Zarar verme ihtimali o kadar artıyor. İnançlarımız bizi fiziksel olarak bile etkileyebiliyor yani.
Bu inanç mekanizmasını sanki haberler de sürekli besliyor gibi, ne dersin? Devamlı kötü haberler, suçlar, felaketler, ister istemez dünya korkunç bir yer gibi geliyor.
Kesinlikle öyle. George Gerbner buna ortak dünya sendromu adını veriyor. Haberler doğası gereği olumsuz olana odaklı. Sıra dışı, şok edici olaylar haber değeri taşıyor. Sürekli bunlara maruz kalınca ne oluyor? Dünya gerçekte olduğundan çok daha tehlikeli, insanlar da çok daha bencil, güvenilmezmiş gibi algılanıyor.
İstatistikler tam tersini söylese bile.
Aynen. Küresel refah artıyor, şiddet azalıyor ama biz dünyanın kötüye gittiğine inanıyoruz. İşte bu haberlerin yarattığı bir algı bozukluğu.
Bregman sadece bu genel algılarla kalmıyor, sanırım bazı çok bilinen hikayelere, deneylere de meydan okuyor. Hani insanın kötülüğünün kanıtı gibi sunulanlara.
Evet, adeta kült olmuş bazı anlatıları resmen yerle bir ediyor. Mesela William Golding'in Sineklerin Tanrısı romanı, hatırlarsın, ıssız adaya düşen çocuklar vahşileşir.
Evet, insanın içindeki karanlık falan, klasik.
İşte Bregman diyor ki bu tamamen kurgu ve tam tersi yaşanmış bir gerçek olay var. 1966'da Ata Adası'nda 15 ay mahsur kalan 6 Tongallı çocuk. Bu çocuklar ne yapmış dersin? Kavga etmek yerine müthiş bir işbirliği kurmuşlar. Disiplinli, umutlu bir şekilde hayatta kalmışlar. Onları bulan Kaptan Peter Warner adada küçük, düzenli bir komün bulmuş resmen.
İnanılmaz, gerçek hikaye kurgudan tamamen farklı yani. Peki o meşhur psikoloji deneyleri, Stanford hapishane deneyi, Milgram'ın itaat deneyi, onlar da mı sorunlu?
Hem de nasıl? Philip Zimbardo'nun Stanford hapishane deneyinin ciddi şekilde manipüle edildiği anlaşılıyor. Yani gardiyan rolündekiler, özellikle de o kötü şöhretli figür David Eshelman, bizzat Zimbardo tarafından zalimleşmeye teşvik edilmiş.
Yani deneyin sonucu doğal değil, yönlendirilmiş mi?
Büyük ölçüde öyle.
Hatta BBC yıllar sonra benzer bir deney yapıyor, sonuçlar çok daha farklı, daha işbirlikçi çıkıyor. Milgram'ın deneyinde de durum benzer. Deneklerin çoğu aslında şokların sahte olduğundan şüphelenmiş ve Milgram'ın otoriter baskısıyla devam etmişler.
Bir de şu Kitty Genovese cinayeti var. 38 kişi camdan izledi, kimse polisi aramadı diye anlatılır ya hep. İnsan duyarsızlığının zirvesi gibi.
Bregman, o hikayenin de büyük ölçüde bir medya çarpıtması olduğunu gösteriyor belgelerle. Aslında arayanlar olmuş ama polis ya ciddiye almamış ya da geç kalmış. Ve Kitty Genovese yalnız ölmemiş, arkadaşı Sofia Farrar'ın kollarında can vermiş.
Vay vay. Yani o efsane de doğru değil.
Doğru değil. Hatta tam tersine Marie Lindegaard gibi araştırmacılar binlerce güvenlik kamerası kaydını inceleyip ne bulmuş? Tehlike anlarında insanların %90'ı yardıma koşuyor. Seyirci kalmak istisna aslında, kural değil.
Bütün bu efsaneler yıkılınca Bregman nasıl bir insan resmi çiziyor peki? Kötü değilsek neyiz biz?
Bregman çok tatlı bir benzetme kullanıyor. Homo puppy, yani köpek yavrusu insan.
Köpek yavrusu insan mı?
Evet, bu fikir Dimitri Belyayev'in Sibirya'daki tilki deneyinden geliyor. Belyayev nesiller boyu sadece en uysal, en arkadaş canlısı tilkileri çiftleştiriyor. Sonuç, tilkiler sadece daha uysal olmuyor, fiziksel olarak bile değişiyorlar. Kulakları düşüyor, kürkleri benekleniyor, daha oyuncu oluyorlar. Bregman diyor ki, biz insanlar da on binlerce yıl boyunca farkında olmadan kendimizi evcilleştirdik. En işbirlikçi, en sosyal olanları tercih ettik.
Yani bir nevi doğal seçilim ama sosyal beceriler üzerinden mi?
Aynen öyle. Bu süreçte daha az saldırgan olduk, sosyal zekamız gelişti, hatta yüzümüz kızarmaya başladı. Beynimiz belki biraz küçüldü ama işbirliği ve birlikte öğrenme yeteneğimiz fırladı.
Yani aslında o ince cila dediğimiz medeniyet değil de binlerce yılda evrilen o dost canlısı doğamız mı?
Tam olarak bu. İşte bugün Rutger Bregman'ın metinleri aracılığıyla insan doğasına dair o karamsar tabloya meydan okuyan, kanıtlara dayalı oldukça umut verici bir bakış açısını inceledik seninle. Gördük ki felaketlerde bile işbirliği yeşerebiliyor, o meşhur deneyler bize eksik ya da yanlış anlatılmış olabiliyor ve aslında çoğumuzun özü sandığımızdan daha iyi niyetli olabilir. Peki bu daha umutlu bakış açısını benimsemek, yani insanın temelde iyi niyetli ve işbirliğine yatkın olduğunu düşünmek, güvensizliğin, kutuplaşmanın bu kadar arttığı günümüz dünyasında acaba diğer insanlarla ilişkilerimizi, topluma bakışımızı, hatta kendimize olan inancımızı nasıl dönüştürebilir? İşte bu soruyla baş başa bırakıyoruz seni.
Eğer bu derinlemesine inceleme ilgini çektiyse, Rutger Bregman'ın Çoğu İnsan İyidir kitabını mutlaka okumanı öneririz. Gerçekten ufuk açıcı.
Bu tartışmayı çevrendekilerle paylaşmaktan ve tabii ki daha fazla zihin açıcı içerik için Gergedan Okur'a abone olmayı unutma. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.